Herkese merhaba. Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Dalaman'ın Sarıgerme plajından sesleniyorum sizlere. Burada tatil yapıyormuş gibi gözüksem de transferin nabzını tutmaya devam ediyorum. Bu arada Hakan Sarıgül'e çok teşekkür ederim. Onun sponsorluğunda bu tatil gerçekleşiyor. Benim arkamda da Hakan Sarıgöl var arkadaşlar. Diğer taraftan sevgili Hakan abinin değerli kızı ve iyi bir Galatasaraylı Merve Sarıgöl bazı sorular çıkartmış. Onları cevaplandırmaya çalışacağım. Evet Merve Hanım, soruları alalım.
Merhaba Eyüp Yıldız. Sol bek transferinde neler oluyor?
E, Merve, sol bek transferi Galatasaray için en elzem pozisyon. Yani ivedilikle, hatta ya çok geç kalındı. Transferin yapılması gerekiyordu. Çünkü orada Emre Taşdemir e, dışında Galatasaray'ın kullanabileceği bir isim yok. Bir de Ömer Bayram var. Ama Ömer Bayram yani çok güven veren bir futbolcu değil. Emre Taşdemir de aynı şekilde. E, birçok maçta sıkıntı yaratmıştı. Galatasaray'ın şu ana kadar sol bek transferini bitirmiş olması gerekiyordu. Ama bitiremedi. Tabii konuşulan isimler var. En son Patrick Van Aanholt ismi ön plana çıkmıştı. Ee, bugün farklı farklı oyuncular konuşulmaya başlandı. Ee, bazı isimlerle görüşülüyor. O yeni gelişmeleri de birazdan değerlendiririz. Ama ben on beş Temmuz'a kadar sol bek artı orta saha transferini bekliyorum açıkçası Merve.
Peki Eyüp Yıldız, Kurzawa ismi bugün gündeme geldi. Aanholt da var. Galatasaray kimi alacak?
Şimdi Kurzawa aslında bizim bildiğimiz bir oyuncu. Paris Saint-Germain'de oynamış kariyerli bir futbolcu. Geçen sezonda ben birazcık istatistiklerine baktım. E, maç sayısı olarak fena bir maça çıkmamış yani. E, üst seviye. Yani şu an Galatasaray'ın sol bek portföyünde olan Patrick Van Aanholt, Kurzawa, işte Alioski, Alex Moreno, orada altı yedi tane oyuncu oldu artık. Bu isimler içerisinde en değerlilerinden biri. Paris Saint-Germain kontratından çıkmak istiyor. iki bin yirmi dört yılına kadar kontratı var. Galatasaray kiralama noktasında Paris Saint-Germain'le de anlaşmış durumda. Bu yurt dışı basınında da çıktı. Ama oyuncunun kendisi şu an için ikna edilebilmiş değil. Çünkü başka kulüpler de talip olmuş durumda. Ama en iyi tekliflerden birini Galatasaray yapmış. Ben açıkçası e, gerçekleşirse çok mutlu olacağım. Şu an bizim konuştuğumuz Alioski de dahil olmak üzere, Patrick Van Aanholt da dahil olmak üzere konuştuğumuz e, sol bekler içerisinde en üst seviye profil e, Kurzawa olduğunu söyleyebiliriz. Alioski, Kurzawa, Patrick Van Aanholt, Alex Moreno, artık bir de karar verilmesi de lazım. Van Aanholt'un menajeri çağrıldı. Şu an menajeriyle de görüşülüyor. Galatasaray'ın temasları devam ediyor. Paris Saint-Germain'le Kurzawa konusunda anlaşıldı. Oyuncuyla görüşülüyor. Ama yani artık bir karar verin. Maç başlayacak neredeyse.
yirmi Temmuz'da çok kısa bir süre kaldı. on beş Temmuz'da oyuncu kadrolarını bildireceğin son gün. Bir karar versinler. En kötü karar kararsızlıktan iyidir. Ben bir an önce tercihlerin oluşmasını bekliyorum açıkçası.
Peki orta saha Gedson ve Stanciu ismi konuşuluyor. Ne zaman gerçekleşecek?
Orta sahada özellikle Gedson'un pozisyonu, yani sekiz numara pozisyonu çok e, önemli pozisyonlardan biri. Orası da Galatasaray'ın çıplak. Yani orada kullanabileceği bir isim yok. Emre Akbaba var. Emre Akbaba Paris, e, P S V seviyesinde, rakip P S V iken çok fark yaratır mı? Hayır. Hani e, iyi oynarsa ben çok şaşırırım. Belki ikinci yarı yetmişten seksenden sonra sahaya atılabileceği, atabileceğim, kullanabileceğim bir isim. sekiz ve on numarada Galatasaray'ın çok ciddi problemi var. Gedson Fernandes'le ben ilişkilerin e, bitme noktasına geldiğini biliyorum. E, Gedson Fernandes'in açıklanmasını bekliyorum ama Stanciu ile ilgili e, şu an için çok olumlu gelişmeler, yani on beş Temmuz'a kadar bitebilecek bir e, transfer olarak görmediğimi belirtmek isterim ki e, özellikle Prag takımı, Slavia Prag takımı Stanciu'yu göndermek istemedikleri için sürekli zorluk çıkartıyorlar. Stanciu Galatasaray istiyor. O bir avantaj ama kulübünün de istediği para altı milyon euronun üzerinde ve bana kalırsa Stanciu öyle yedi sekiz milyon euroyu gözden çıkartacağım bir futbolcu değil. Onun biraz daha zamana ihtiyacı var Merve ama bence Gedson Fernandes sol bek transferiyle beraber Van Aanholt mu olur, Kurzawa mı olur bilemiyoruz. Ama mutlaka ve mutlaka e, açıkçası e, on beş Temmuz'a kadar bitmesi gereken isimlerden biri. Gedson'u bekliyorum. Stanciu için zamana ihtiyacımız var. Ve buradan Galatasaraylı yöneticilere sesleniyorum. Artık sol bek konusunda bir karar verin ve oyuncunun transferini bitirin diyorum.
Geçen sezon Beşiktaş'ta oynayan Rosier Galatasaray'a yazılıyor. Bu konuda bir gelişme var mı?
Evet. Bugün Rosier'le ilgili çok soru aldım Merve. Rosier Beşiktaş'ın şampiyonluğunda Ghezzal'la beraber ciddi anlamda pay sahibi olan oyunculardan biriydi. Oyuncuyu anlatmaya gerek yok. Savunmada çok sert bir futbolcu. Bazen kırmızı kartlık hareketler de yapabiliyor. Ama asıl farkı ofansta yaratıyor. Ghezzal'la beraber çok iyi bir ikili olmuşlardı. Kanat bindirmelerini çok e, sağlam bir şekilde yapıyorlar. Çok iyi bir şekilde yapıyorlar. Galatasaraylıları heyecanlandıran bir isim. Burada sıkıntı şu. Oyuncuyla Galatasaray, düzeltiyorum, kulübüyle Galatasaray anlaşmış durumda. Orada bir problem yok. Galatasaray dört milyon euroyu gözden çıkartmış gözüküyor. Çünkü e, açıkçası Yedlin'in gönderilmesi noktasında da olumlu gelişmeler olduğu söyleniyor. Sıkıntı e, Galatasaray ile Rosier arasında yaşanıyor. Beşiktaş Rosier'de e, Beşik, Rosier Beşiktaş'ta çok iyi bir sezon geçirdiği için Merve, doğal olarak birinci tercih pozisyonunda Beşiktaş var. Galatasaray'ın Rosier'i e, ikna etmesi lazım.
O da Beşiktaş'la tam anlamıyla kapılar kapanmadığı sürece veya tam anlamıyla kapılar kapanana kadar e, açıkçası bir karar vermeyecektir görüşündeyim. Biraz daha bekleyecek Galatasaraylılar. Ama Rosier olursa, Yedlin'i gönderip Rosier'i alırsa Galatasaray diyelim ya da Merve, o zaman gerçekten çok sağlam bir transfer gerçekleşmiş olacak. Ama bu P S V maçına yetişir mi? Yetişmez. P S V maçına yetişmesini beklediğim iki transfer var. Gedson Fernandes artı sol bek. Sağ bek, defansif orta saha, kanat oyuncusu, santrafor. Bunlar için zamana ihtiyaç var.
Değerli açıklamaların için teşekkür ederim Eyüp abi.
Ben de değerli soruların için çok teşekkür ediyorum. Buradan bizi izleyenlere de e, Dalaman'ın Sarıgerme plajından selamlarımı iletiyorum. Buraları mutlaka gezsinler. Gerçekten çok pahalı yerlerde değil. Hani yanınızda böyle kumanyanızı, işte piknik malzemenizi getirirseniz güzel, ucuz e, dört beş kişi çok makul fiyatlarla bir gününüzü geçirebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizlere bunu da tercih ederim. E, tavsiye ederim, özür dilerim. Diğer taraftan e, lütfen panik yapmayın. Evet, transferler geç kaldı. Kesinlikle ve kesinlikle haklısınız eleştirmekte. Ben de bu eleştirileri yapıyorum. Bu transferler çok daha erken gelmeliydi. beş Temmuz'a kadar bu transferler bitirilmiş olmalıydı. Ama panik yapmayalım. Sonuç itibariyle Fatih Terim gibi çok büyük bir teknik direktöre sahibiz. Ve Galatasaray en olmaz, en bitmez denilen noktalarda ayağa kalkıp zaferler elde etmiş bir kulüp. Bu noktada kesinlikle ve kesinlikle enseyi karartmaya gerek yok. Sevgili arkadaşlar, bunu belirtmek istiyorum. Ve iki transfer, Gedson ve sol bek transferi Galatasaray'ın P S V maçı öncesinde umutlarını arttıracaktır. Bunu da bilmenizi isterim. Ve Sayın Merve Sarıgöl'e de teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.